Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önümde yeni güncellenmiş bir hesap ve bin beş yüz yıldız puanı var. Abi gerçekten de sabahtan beri bakın, gerçekten şaka yapmıyorum. Sabahtan beri ben bu oyunun açılmasını bekliyorum. Sabah saatin sekizinden beri ben bu oyunun açılmasını bekliyorum. Lanet oyun. Allah belanı versin. yirmi kere videoya girdim çıktım ha, oyuna girmediği için sırf. Salaklık benimki de ama ne yapayım. Neyse, bunu size göstereyim lan, çok güzel. Hemen abi alıyorum. Of oğlum efsane olmuş lan. on bin yıldız puanım var. Hemen şuradan toplayayım şu etkinlikleri abi. Topladım mı? Tamam. Şimdi şuradan abi hemen bakayım ben ne oldu ya. Ücretsiz mega kutu var be. Oğlum beklediğime sonunda değil lan. Sonunda beklediğime değil lan. Hele şükür ya. Bir mega kutu açayım bari. Arkadaşlar üç yazması lazım. Çünkü bende sadece iki karakter var. Maxlanmayan o kadar. iki yazdı. Hiçbir şey çıkmayacak. Leş. kırk sekiz yüz on iki de ondan verdi işte. Eh boş ver. Leş leş leş. Her zaman gibi. Nasıl mega boyu alacağız. Sorun değil. Oo. Alalım mı lan? Aa. Alalım mı? Ciddiyim bak, bunu alalım mı? Bilmiyorum, siz söyleyin. Alalım mı almayalım mı? Elimi şöyle koyacağım, kusura bakmayın. Ha, yok oğlum ya. Yok oğlum, bunun neyine değer ki? Ay, değmez buna, değmez. Daha değmez arkadaşlar. Bu on bine değmez, değmez. Bırakın bunu. Ee, bunu alırım ama. Özel savaşçı modu ve özel kaplama. Bunu alırım. Ama bunu asla. Bunu asla. Asla almam arkadaşlar. Bunu hemen alıyorum arkadaşlar sizin gözünüzün önünde. Şu şekilde alayım. Evet aldım. Bir iki dakika işim vardı. Çok güzel abi bence. Ya şu abi on binliği vermeyelim de mega boyu alaydım ya. Lanet oyun.
Merhabalar arkadaşlar. Gerçekten çok garip şeyler gelmiş. Yani ben e, şu an güncellemeyi görüyorum ve çok şaşırdım. Abi gerçekten de bilmiyorum. Ben şu Mortis'i çok merak ediyorum. Mortis'in aksesuarı nedir diye. Mortis'in aksesuarı arkadaşlar, Mortis küreni döndürmeye başlar ve etrafındaki tüm düşmanlara bin üç yüz hasar verir. Maç başına kullanım hakkı üç. Abi benim bunlardan birisi çıkarmam lazım. Dur, Sandy'yi de çok merak ediyorum. Sandy'yi de çok merak ediyorum. Hemen Sandy'ye bakalım. Sandy iki saniyeliğine uyu uyuyakalır ve tüm sağlığı yenilenmiş bir şekilde uyanır. Maç başına kullanım hakkı üç. Abi bu da çok iyiymiş. Bu da çok iyiymiş. Daryl'a bakayım. Daryl'ın görünümü değişti. Abi Daryl çok saçma olmuş ya. Bu ne abi? Ay. Oğlum Daryl'ın içine etmişler lan. Bu ne? Kız yapmışsınız bunu siz. Bilmiyorum abi ya. Çok saçma olmuş gibi geliyor bana. Abi eski hali daha güzeldi ya. Şöyle bir seçelim bunu. Bilmiyorum, uzaktan güzel gibi duruyor ama. O zaman bir emzimize, emzimize bakalım. Emz. Emzimizin de artık bir kostümü var. Bir deneyelim, atışları falan değişikse var ya daha güzel olur ha. Arkadaşlar elimi şu şekilde yapacağım, kusura bakmayın.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Şunu. Yok abi, atışlarında pek bir değişiklik yok. Sadece kendisi biraz değişik, o kadar. Şuraya bir... Yok, pek bir değişiklik yok. Pek bir değişiklik yok arkadaşlar. Pek bir değişiklik olmadı şimdi yani. Ne yapalım. Neyse. Şimdi dokuz kişi mi oldu? Abi sırf herkes güncelleme şeyinde giriyor ha. Herkes mevde. Ben şu karakteri bir deneyeceğim abi. Arkadaşlar bu karakteri de deneyelim. Hızlıca. Gerçekten bana çıkacak bu karakter. Çabuk çıkacak bana bu karakter. Ben hissediyorum. Şimdi yüzümü şuraya alayım da rahatsız olmayayım. Arkadaşlar ben bunu çok izliyordum. Tüm gün boyunca bunu izledim ve bakalım. Abi çok değişik bir şey. Şu ne işe yarıyor acaba? Bu. Kendine mi çekiyor? Oo, mis. Abi kendine çekiyor. Bak bak. Şu şekilde yapıyor. Şu şekilde yapıyor, sonra vuruyor, öldürüyor işte.
Kusura bakmayın. Dedem bu. Neyse. Şimdi bunları çekelim. Bak bunları çekelim. Şöyle. Güm güm üf. Oğlum çok iyi lan. Bir kere daha, bir kere daha rahatlatıcı video. Güm güm. Mis. Tamam. Şimdi bir de bir dakika dur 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 duruşuna ee, Süper Ender değil mi bu? Gerçekten efsane karakter. Üf, abi bana bir, bir şey çıkmadı, tek sorun o. on bine bunu al arkadaşlar, bunu almamı bence hiç istemeyin. Çünkü ben bunu zaten hiçbir şekilde almam. Ben bunu alacağım, gider Mecha Po'yu alırım lan. Bu ne oğlum? İğrenç ya. Hayır bakın pek bir güzelliği yok. Arkadaşlar eğer bir karakter kostüm gelmişse, bir karakterin kostümü gelmişse o kostüm atışlarının da değişmesi lazım. Bakın şuna bakın. Hiçbir atışında değişiklik yok. Ufak bir değişiklik bile yok yani. Bulamazsınız. Sadece taretinde değişiklik var. O da şu bakın. Şu. Bakın. Şu. Ha. Atışları bile taretin aynı. Ya ben ne yapayım ki bu kostümü? Eğer kostüm beni şaşırtacak bir şekilde olsaydı alırdım. Gerçekten alırdım. Ama kostümde pek böyle bir güzel bir şey yok. Neyse. on bin tane şey yıldız puanım var. Boşa gitti ya. Neyse arkadaşlar, sizi seviyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yarın yeni bir video gelecek. Yarın Mecha Bo'yu aldığımın videosunu atacağım. Bu videoyu hiç montajlamadan direkt atacağım. Çünkü uzun zamandır e, video atmıyorum. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Benim genel olarak görüşüm şu. E, Darryl bayağı değişmiş. Ama bilmiyorum nasıl, kötü mü güzel mi, ama ne bileyim bir güzel olmuş bir kötü olmuş diyebilirim. otuz bir elmasım var. Ee, klanıma gelebilirsiniz isterseniz. Yeni bir kostüm aldım. Artık bu hesapta da bu kostüm mevcut. Gördüğünüz gibi Emz artık kostümlü. Evet bu.
I'm so overpowered about
Sizi seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Videoyu kapatmam zaten çok uzun sürüyor benim, biliyorsunuz. Neden böyle bilmiyorum. Bakın mesela şuna basmak çok uzun sürüyor.